Gençlik aslında zannedildiğinin aksine biyolojik bir durum değil. Biyolojik durumlar yaşlılık, çocukluk, ergenlik, bebeklik gibi dönemler. Başlangıcı ve sonu oldukça objektif bir şekilde herkes tarafından çizilebilen evrelerdir. Ama gençlik dediğimizde gençliğin nerede başladığını, nerede bittiğini ve ne kadar sürdüğünü söylemek güç. Peki neden gençlik gibi kurgusal bir kimlik inşa etme ihtiyacı hissettik? Çünkü eskiden aslında herkes düzenli olarak eğitim almıyordu. Eğitim nitelikli iş gücü kaynağı ihtiyacıyla birlikte doğmuş bir gerçeklik. Sanayi devrimi sonrasında insanların daha nitelikli hale gelmesi ve var olan işleri yapabilecek kapasite yükselmeleri için düzenli eğitim alması gerektiği fikri ortaya atıldı. Ve bununla birlikte ilkokulun yaygınlaşması zorunlu hale gelmesi, lisenin yaygınlaşması zorunlu hale gelmesi ve üniversitelerin yaygınlaşması gibi aşamalı bir gelişim gözlemledik. Nihayetinde ise aslında bir grup insanı biz bebekliklerden, ergenliğinden sonra eğitimde tutmaya devam ettik. Bunun zararı neydi aslında? O insanlar toplumsal hayata girmekte zorlanıyorlar. O insanlar aile kurmakta, iş sahibi olmakta, para kazanmakta, yani aslında toplum tarafından birey olarak kabul edebileceği yetenek setlerini kazanmakta diğerlerine göre görece daha zorlanıyor ve daha da uzuyordu bu süreç. Ve bu süreç uzadıkça aslında o toplumun bir ferdi gibi kabul edilmiyordu. Ama geçmişten bir farkı olarak onlar artık ergen ya da bebek değillerdi. O yüzden yeni bir tanımlama ihtiyacı doğdu ve biz aslında buna gençlik demeye başladık. Gençlik dediğimiz şey insanları eğitim aldıkları süre boyunca eğitimde tutabilmek için, karar alma mekanizmalarına dahil etmemek için o anın, o yerin, o mekanın güç sahibi, iktidar sahibi tarafından aslında ortaya konmuş sosyal bir kimlik olarak inşa ediliyor. Hatta bunu teyit eden aslında çok güzel bir söz de var. Pierre Bourdieu'ya ait. Bourdieu'ya gençliğin ne olduğunu sorduklarında gençlik sadece laftan ibarettir. Tamamen kurgusaldır diyor. Aslında anlattığımız hikaye tamamen bunu gösteriyor. Yani gençlik inşa edilmiş sosyal bir kurgu.